Şimdi baştan o zaman bir tekrar geleyim. Aha. Uygulamayı açtığımızda bir tane burada artı işareti var.
Hı hı.
Artıya basıyoruz. Yeni set oluşturuyoruz.
Tamam.
Set oluşturduktan sonra bir tane isim diyorsunuz. Mesela diyelim week week 1.
Okay.
I week yazdık ona da. Week 1. İlk hafta olarak işaretliyoruz.
Hı hı.
Buraya çarpışı. Burası bizim için önemli. Üstte terimlerimizi İngilizce seçin.
Hı hı.
Tanımlarını Türkçe. Yani bu otomatik size
Türkçe karşılığını veriyor.
Türkçe karşılığını bulacak. Siz yazmanıza bile gerek yok.
Hmm.
Şimdi bütün öğrendiğiniz kelimeleri buraya liste olarak giriyoruz. Mesela atıyorum kelime diyelim. Mesela sallamasyon şu an mesela exciting yazıyorum.
Evet.
Exciting dediğimizde orada çıkıyor. Aşağıya tıkladığınızda heyecanlı, heyecan verici bu şekilde.
Heyecan.
10 tane 10 tane bunlardan mesela yapıyoruz.
Hmm.
Mesela şimdi burada durduruyorum. Aha, ilk başta bunu da anlatayım, sonra durdurayım. Bittikten sonra bunlar burada bir tane tik var.
Hı.
Ona basıyoruz.
Hı.
Birkaç tane mesela daha girelim.
Bitirdik 10 taneyi bitirdikten.
Kelime söyle bakalım birkaç tane. Aklına gelen İngilizce ne geliyorsa. Değiştiririz sonra.
Privacy.
Privacy. Aferin.
Privacy.
Ha, privacy sizin aklınıza gelen kelime privacy. Oh my god. Privacy. Gizlilik, mahremiyet. Başka ne aklına geliyor? İki tane daha.
E,
Mesela bunun adı ne? Bunların adı stand. Stand diyoruz yani tezgah anlamına da çıkıyor aynı anlamda.
Stand.
Stand. Sonra buraya baktığımızda ayakta, aferin.
Awful. Awful.
Awful. Zıtı ne olur? Awesome. Awful, awesome.
Awesome.
Berbat, korkunç. Şimdi bir tane de awesome diyelim buraya.
Boring.
Boring, aferin. Şimdi bence 5-6 tane şu anlık yeter ki, harika, müthiş. Bittikten sonra, kelimeleri girdikten sonra buradaki tike basıyoruz.
Hı hı.
Tamam. Şimdi bu size farklı şekilde kelimeleri öğretmeye çalışacak. Birkaç tane burada farklı tarzları var. Benim en sevdiğim bu eşleştir kısmı.
Hı hı.
Sesini de kapatıyoruz. Oyunu başlat diyoruz. Siz burada eşleştiriyorsunuz onları. Privacy neydi? Gizlilik.
Mahremiyet, gizlilik, evet.
Awful.
Şey, korkunç galiba.
Hı. Exciting, heyecanlı, heyecan verici.
Heyecanlı.
Müthiş.
Ha, anladım.
Bir sürü bu tarz oyunları var.
Anladım, anladım.
Gittikçe de hızlanıyor sizin için.
Hmm.
Sonra öğren kısmı var. Bu öğren kısmı da çok güzel.
Hı hı.
Öğren kısmı değil, hangisiydi? Kartlar mıydı? Heh, bu. İngilizcesini de söylüyor.
Heyecanlı, heyecan verici.
Ters tarafında da İngilizcesini.
Exciting.
Hmm. Çok önemli, çok önemli.
Okunuşlarını da öğretiyor size. Bildiysen bu tarafa atıyorsun. Bilmediysen o tarafa.
Hmm.
Bilmediğin kelimeleri sürekli sana çalış.